Lahey kentinin Prins Willem Alexander Hof Caddesi'ndeki güvenlik kamerasının yardımıyla eşkalleri belirlenen 3 kişinin yakalanması için harekete geçen Hollanda polisi olayın kamera görüntülerini yayınladı.
Bibliotheek in Den Haag, waar op vrijdagavond 22 juli hier in de
Eşkalleri belirlenen saldırganların yaşlarının 18 ila 25 arasında olduğunu tahmin ettiklerini söyleyerek kameralarda ekranlara yansıyan zanlıların bir an önce yakalanabilmesi için vatandaşın yardımına ihtiyacı olduklarını söyledi. 24 Temmuz günü Prins Willem Alexander Hof Caddesi'ndeki Koninklijke Kütüphanesi'nin önünde meydana gelen olay kameralarca kayıt altına alındı.
In de richting van de Theresiastraat.
Bedensel özürlü olduğu için tekerlekli sandalyeye mahkum olan 53 yaşındaki dilencinin 3 genç tarafından dövülmesi ve taş yağmuruna tutulması ekranlara yansıdı. Lahey polisi ekranlara yansıyan görüntülerden zanlıları tanıyanların ihbarda bulunmalarını istedi.
22 juli hier in de doorgang naar het Centraal Station.